Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. Dün admin abuse oldu, size çekemedim. Ee, bunları kazandım. Lucky Block'tan şu çıktı. Şu, şu diğerlerini Semi yolladı. Bir de şu Lucky Block'tan çıktı. Bir de şu. Arkadaşlar şimdi burası üç yol oldu ama event olarak. Öyle yeni bir event geldi, tamam mı? Yeni ritüel gelmiş herhalde ve böyle bir şey geldi bakın. Fragrama and Chocorama diye bir şey. Los Spaghettis, Los Spagis, Pirulatta Bicicleteira, Nola Policia, Money Money Man, Stop Luminino, Clikerino Crapo, Toy Doy Do. O, o ne ya? Ha, onlu bir pizza neymiş? Neyse. Cupcake Koala. Bunlar geldi bir de yeni olarak. Bir de arkadaşlar Yin Yang normalde kaldıracak, kaldırılacaktı. O yüzden e, nasıl desem bir hafta uzatıldı. Yani artık bunlar çok değerli olacak arkadaşlar. O yüzden sizde de varsa ya da az veriyorsa, bence az vermesi önemli değil. Önemli olan değerli olması. Ee, yani bence satmayın. Çünkü bir daha gelmeyebilir. Ve şu Los Mombinitos çıkarttı. Biraz parlak. Ve şu cadı Fuse'u gitti. Burası yenilecek. Brainrot Dealer diye biri geldi. Ve herhalde yeni Rebirth mı geldi ya? Yok, gelmemiş. Bu çarktan da size hiç şey geldi mi? Bana hiç gelmiyor. Bir de şu lazer tabancası değişti. Normalde daha minikti, daha da büyütmüşler. Bilmiyorum, herhalde başka bir şey eklediklerini sanmıyorum. Ama Taco Tuesday Kasım tatili olduğu için <clears throat> bütün öğrenciler hani gece ikide başlatıyor ya şeyini. Ve artık yetişebileceksiniz Kasım tatili. Ben de yetişemiyordum. Ama artık yetişeceğim. İlk defa Taco Tuesday'e gireceğim bir sonraki hafta. Şu an başka birinin şeyindeyim. O yüzden her an biri gelebilir. Biri geldiği gibi çıkıyorum zaten. Daha demin yine kayıt yapmıştım. Tam videoyu başlattığımda e, şeyin sahibi geldi. Adam görmeden çıktım. Şu Guerrero Digitale e, E, ritüel yapmayı düşünüyorum. Ve şu da yenileniyor ve ben bunları alamıyorum. Hani bunlarla ilgili değil, stoğu olsa bile alamıyorum. E şimdi göstereceğim size. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle sopayı kaldırabiliyorsunuz. Oh! Ha, o iyi bir şey. Bir şey geldi sandım. Bakın. Out of stock ya. Oyunu bunu direkt aldılar. Bakın. Bakın. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Saydım. Alıyorum. Bakın olmuyor. Ve hayvan gibi alıyorlar hepsini arkadaşlar. Yani hiçbir şey alamıyorum, görüyor musunuz? Semih'e yani oradan Discord olanlar bir mesaj, mesaj atsın oraya. Me- mesaj atsınlar. Bir gelmez. Ha bu yüzden işte liderlik tablosunu açık bırakıyorum. Neyse arkadaşlar, bu güncelleme de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.